Sorularımız var hocam. Katılmak isterseniz lütfen katılın.
Memnuniyetle.
Ali lütfen sen de.
Seve seve.
Merhaba İsa Bey, ben herkes tarafından bilinen tasarruf modeli olan bir sisteme girdim. Aylık 50 bin lira ödemek üzere. Fakat bir de baktım organizasyon bedeli istediler. Bu durumda ne yapmalıyım? Hayırlı yayınlar. Bu tabii bu organizasyonları ismini veremiyoruz ama herkesce malum olan şeyler. Zaten bunlar kafadan o komisyon bedellerini alıyorlar.
Tabii başlarken.
İşte o şey zaten o organizasyon bedeli böyle bir organizasyon şöyle işte 50-50 alıyorsunuz, bir kurra çekiliyor.
Başlarken alıyorlar. Evet.
Kurra çekildikten sonra size işte birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay gibi bir süreç oluyor. Burada aslında çok net Tüketici Kanunu 39'a 9. maddesinde cayma hakları var. O cayma haklarında da 14 gün içinde cayabilirler.
Komisyonu da geri alıyorlar mı?
Tabii orada o organizasyon bedeli dediği bedeli alabiliyorlar. Onlar genelde çünkü az bir bedel olmuyor o organizasyon içinde olduğu için.
İyi bedeller. Çok iyi bedel. Tabii. Yani şurada izleyicimiz 50 bin lira ödemek üzere aydan aya 50 bin ödeyeceğim diyor ya.
Ama
Bu hizmet bedeli 100 bin 150 bindir.
belki 100 bin, 150 bin liradır. 50 bin olabilir.
Evet.
Evet. Ama şöyle dikkat etsinler. Diyelim ki sözleşmeden döndüler. Yani 14 günlük süre geçti. Geçtikten sonra mahkeme kararlarında diyor ki o organizasyon bedeli hizmeti vermiştir artık. Sadece ödediğiniz bedelleri geri alabilirsiniz diyorlar. Orada o yüzden 14 günlük o cayma süresini dikkat etsinler.
O hizmet bedeli yanıyor. Aynı proje satışındaki gibi.
Evet, tüketici kanundan zaten kaynaklı bir neden bu.
Peki burada ben bir dipnot vereyim. Hocam yıllar önce, çok uzun değil tabii. Yine bu organizasyonları yapan ilklerden bir firmada çalışan sevdiğim bir kardeşim vardı. Onunla sohbet esnasında bazı detaylar öğrenmiştim. Bu organizasyona katılacak olan herkese ben bunu söylüyorum. 100'er kişilik gruplar yapıyorlar ya Volkan.
20, 100, evet.
20 yapan yok.
Ha, 100'dür çünkü şey.
Tabii 100'er kişilik gruplar yapıyorlar. Hocam 50'si fake isimmiş.
Hiç bilmiyorum.
Ben de duyunca şaşırdım. Şeytanın aklına gelmez.
Şu an ben de şaşırdım.
Yani şimdi 100 kişilik gruba alıyorlar sizi.
Evet, evet. O zaman yani
50 ay senin paranı kullanıyor abi. 50 ay bedava.
Ama orada kura sistemi var diye biliyorum. Yani siz bir gruba giriyorsunuz, noterde kura çekiliyor.
evet, ben de noterden kurra çekiliyor yani.
Evet.
Hı hı.
Yeni yapılmıştır belki o kura sistemi.
Ama bakın şimdi son 3-4 yılda BDDK el attı.
Hı, evet.
Biliyorsunuz
Son
Çok da üçüldü.
iştirak yılı
3-4 yıl.
Evet.
artmıştı.
He, daha önceden olabilir.
20-25 tane organizasyon vardı.
Evet. 5-6 tane kaldı.
6 tane kaldı.
Evet.
Hatta Devlet Emlak Katılım Bankası da böyle bir tasarruf finansman şirketi kurdu, iştirak etti.
Evet.
Ya hocam Ataşehir'in girişinde Bir tane bina var.
Yeniden lansmanını yaptı geçen hafta.
O organizasyon yapan firmalardan bir tanesi. Her gün önünde 20-25 kişi protesto, paramızı verin, para pankartla. Her gün ilafsız. Günün her saati. Yani
Ama orada şey de oldu. TMSF'ye geçtiler. Orada gene mağduriyetler oldu.
Tabii tabii, evet.
Yani orada şu, evet, aktardılar.
Birleştirdiler, aktardılar mevcut firmalara vesaire.
tamam, garanti paralar aldılar, blokeler yaptılar, iyi para
Evet. Hı-hı.
Şu anda ama BDDK düzenlemesi altında çalışıyorlar.
istediler.
Sermaye bedellerini arttırdılar firmaların. Evet.
Yani devletin kontrolü altındalar.
Siz 3-4 yıl önce yaptılar, başladılar diyorsunuz.
Tabii tabii. Yani tam tarihini bilmiyorum ama en az 4-5 yıl oldu yani.
Evet, evet.
Tamam, ben de 5 yıl önce sormuşumdur
4-5 yıl vardır. Evet.
Evet, o zaman olabilir ama şu anda
yani.
Çünkü çok
zaten.
Ama çok şaşırdım.
çoğalmışlardı. Çok çoğalmışlardı.
Evet, çok çoğalmıştı ya, mantar gibi bir an.
Evet. Evet. İşte o biraz Ponzi'ye benziyordu.
Evet.
Yani o dönemki.
Ya o da bir üçkağıtçılık.
Sonradan toparlandı bu konu.
Ponzi falan değildi de.
Evet. Ama onda da işte aynı şey.
Dostum ya 100 kişilik bir gruba seni dahil ediyorlar.
Evet.
50 kişi mezarlık isim ya. Fake.
Şimdi zaten o zannediyorum problemler görülünce
Problemin başlangıcı olmuş.
Evet.
BDDK
Devlet müdahale etti.
Evet.
müdahale etti, ayıkladı firmaları. 5-6 tane firma kaldı. Onlar devam ediyor. Hatta devlet bile işte geçen hafta lansmanı yapıldı. Emlak Katılım Bankası da tasarruf finansman iştiraki yaptı.
Doğru.
Tahmin ediyorum şöyle bir şey, yani bana sorarsanız ben mesela devletin böyle cırt pırt iş yapmasını pek sevmem. Yani zaten bir yerde yapılıyorsa sen devlet olarak niye giriyor insanların işine müdahale oluyorsun diye düşünüyorum. Ama burada zannediyorum devlet bu sisteme olan tanınırlığı, bilinirliği ve güveni artırmak amacıyla böyle bir hareket yapmış olabilir.
Olabilir. Evet.
Doğru bir hamle diyorsun yani.
Yani muhtemelen doğru bir hamle ama abartmamak lazım. Yani bütün sistemi kapsamaya kalkarsa da özel sektörün dinamizmini
Tabii onu hocam
Bozar.
devlet diye yorumlamak tabii ki hani devlet destekli görünüyor neticede.
bozar.
Emlak katılım üzerinden yapılıyor ama emlak katılımda bir özel bir firma aslında baktığınızda. Yani hani
Ziraat Bankası da öyle, halk da öyle. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi banka olarak baktığımızda
Ya Ali sen kimle dans ediyorsun? <laughs>
<laughs> yani sektör tarafından bakınca onlar da bir o alanda varoluşu belki hani.
Rekabette belki ileriki süreçte problemli olabilir.
ticari anlamda rekabet yapan ama arkasında kamu sermayesi var
Evet.
Doğru.
nihayetinde.
Kamu kuruluşu canım. Doğru.
Yani şimdi bakın ben 2001 yılında çalıştığım banka battı. Ama durumu hiç onlardan farklı olmayan hiçbir kamu bankası batmadı. Çünkü sermayedarı eksilen sermayesini hemen koyabiliyor tekrar geriye.
Doğru. Doğru.
Bu modelin siyasal anlamda da arkasında bir siyasi otoritenin de bir şekilde desteklediğini, sahip çıktığını anlıyoruz.
Ama zaten model muhafazakar bir model olduğu için çok normal yani desteklenmesi.
Evet. Evet ama sahip çıkılmış işte katılım bankasına, emlak katılım bankasına bu tür bir görev verilmiş.
Evet.
Tahmin ediyorum bu sistemin güvenilirliğini, tanınırlığını, işleyişini geniş kitlelere tanıtma görevini üstlenecek
Evet.
Olabilir.
özellikle.
Bu sistemde faiz yok çünkü.
Olabilir.
Evet ama paranın zaman değeri var.
Evet. Zaman değeri var.
Nasıl işliyor sistem genel olarak? Siz bir organizasyon bedeli veriyorum diyorsunuz.
Bu organizasyonu yapanlar da zaten yabancı değiller yani hani şeyle. <laughs>
Ya tabii ama yani zaten şöyle düşünün.
Evet.
İşte kadınların, hanımefendilerin altın günüyle başlayan bir hikaye ama siz ne
Altın günü. Aynı.
Evet.
yapıyorsunuz? Hiç birbirini tanımayan insanları bir araya getirip tasarruflarını paylaştırdığınız
Evet.
Amacına uygun yapılan her şey güzel.
zaman, ama burada şeyiniz var.
Kooperatifçilik de amacına uygun yapılsa muazzam bir iş.
Evet, bu da bir finansal kooperatif zaten
Evet.
Tabii.
aslında baktığınızda. Nasıl finansal bir kooperatifte yöneticilerin bir huzur hakkı oluyorsa bu insanları bir araya getiren bir ticari uygulamanın da bir,
Doğru. Doğru. Abi ama aldıkları komisyon da çok para. Büyük para abi.
ama şimdi bakın sistem öyle, o hesap öyle yapılmaz. Şimdi şöyle diyor. Bak, bir kura sistemi var, mekanizması. Ne yapıyoruz? Bir 20 kişi 50 kişi bir araya geldik. Kura çeke çeke gidiyoruz. Kime çıkarsa, değil mi? O alıyor, finansmanı kullanıyor. Diğerleri ödemeye devam ediyor. Bir de aslında şimdi şöyle bir durum var. Paranın ve zamanın %40'ını içeride tutacaksın. Yani aslında bu sistemin tasarrufları özendirici bir tarafı var. Yani sizin o finansmana erişebilmeniz için önce sisteme para koymanız. Şöyle diyelim, basit olsun diye. Diyelim 10 aylık bir, 10 taksitlik bir şeye giriyoruz. 100 bin 100 bin ödüyoruz. 4 ay 100 bin ödedik. 5. ayın başında 1 milyon alıyoruz. 400 bini kendi paramız, 600 bini sistemdeki para. Ama bu 100 bin 100 bin öderken aldığımız kalan 600 bini de yine 100 bin 100 bin faizsiz ödüyor. Ama bunu rasyonalize eden ne var? Bir, benim önden ödemem. Yani ben parayı önden ödüyorum belli bir noktaya kadar. İki, organizasyon bedeli ödüyorum. Şimdi bu ikisi paranın zaman değeri açısından karşılaştırdığın zaman muhtemelen piyasadaki diğer paranın maliyeti neyse onunla ilgili bir dengeye çıkıyordur.
Olabilir, doğrudur. Yani ya olabilir de şimdi kendi işimizle kıyaslama yapıyorum.
Detayını çok bilmiyorum ama ben de öğrenmeye çalışıyorum ben.
Biz final yaptığımızda hizmet bedelimizi alıyoruz. Bunlar da işin başlangıcında
Ama bu başka bir model bu yani.
Bu başka bir model.
Ya ama çoğu mesela ben biliyorum gayrimenkul danışmanları da bir mülk bulabilmek için de onlarla da çalışıyorlar. Yani mesela ben onu işte o bedeli alacağım. Aldıktan sonra 4 milyon diyelim. Bir gayrimenkul firması da ona o mülkü bulabilir.
ya bulabilir de yani lokasyon farklı.
Hayır, bizim şey için söylüyorum dedim. Evet, evet, evet.
O zaman
Zaten o organizasyonu yapanlar senin nereden aldığına karışmıyorlar.
Yani orada çalışıyorlar. Karışmadıkları için diyorum. Hı hı.
Karışmıyor. Git evine bul, paran hazır diyorlar.
Sadece bedeli söylüyorlar. Evet.
yani bu sistemin mesela gözde şu anda görünmeyen başka bir avantajı.
Nedir?
Bazı regülasyonlardan muaf.
Evet.
Örneğin ne gibi? Bankaya gidip kredi almak istesem, örneğin ben Bana diyecek ki Ahmet Bey senin zaten bir evin var.
Evet.
Ben sana en fazla 625 bin lira kredi veririm.
Kısıtlamadan
Kısıtlama. Hadi evim olmasa gittim ikinci bir ev almak istedim. Evin değeri de 10 milyon lira diyelim ikinci el. O zaman diyor ki ben ikinci el eve zaten en fazla 2 milyon lira kredi veririm.
Evet.
Şimdi ben bu kısıtlar altındayken finansal sistemden bu şekilde kaynak bulamıyorum. Ama tasarruf finansman sistemine gittiğimde şunu diyebilirim. Ya arkadaş bana bir 10 milyon liralık bir finansman paketi yapın. Ben size ayda 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon 4 ay ödeyeyim. Sonra bana 6 verin, gideyim 10 milyon liralık evimi alayım. Yani bu tür regülasyonlarda onlara biraz da bir açık kapısı var. Peki arkasındaki mantık ne? Benim doğrudan finansal sistemden para çekmem değil. Önce benim tasarruf yapıp finansal sisteme para koymam ve o paranın da 4 ay içer ya da 4 ay derken kullanacağım toplam finansman süresi 10 aysa en az %40'ı kadar 4 ay içeride kalmam. Böyle bir özelliği var. Ama bu tür sistemlerin tabii devam edebilmesi için bilebildiğim kadarıyla mesela benden aldığı parayı da kullanamıyor. Benden aldığı parayı da götürüyor, faizsiz katılım bankalarında bloke ediyor. Yani ben her ay 100 bin, 100 bin diyelim ya da 1 milyon 1 milyon yatırıyorum ya.
mecburiyet var orada. Evet.
Onu da götürüyor katılım bankasına koymak durumunda. Yani kendi parası gibi de bundan istifade edemiyor. Kendi parası gibi istifade edebileceği tek para organizasyon ücreti.
Şimdi bir tanesi o ilklerden olan bu organizasyon firması kendi inşaatlarını da yapmaya başladı. Değil mi?
Tabii.
Neyse.
Yapabilir ama orada da şey, verdiği parayla istersen gidip ondan alırsın falan.
Finalde bu modelin final
Ha, ondan alabiliyorsun tabii. Ona da avantajlar sunuyorlardır.
Evet, olabilir.
gene bankadaki tabii onu araştırmak lazım da gene bankadaki faiz oranlarına eşit bir oran oluyor mu acaba? Yani bu totaldeki matematik.
Onu hesaplamak için benim 15 gün sonra çıkacak olan <laughs>
<laughs> O yüzden sordum.
Bir kitabım var. Tamam. 15 gün sonra programdasın hocam.
<laughs>
gayrimenkul profesyoneller için finansal hesaplar kitabında Excel marifetiyle oradan.
Kitabı tanıtacağım.
Bununla ilgili birebir bir örnek yok ama oradaki gelecek değer, ondan sonraki efendim net bugünkü değer hesaplarından bunları hesaplayabilirler.
Buna göre Hı hı.
Tabii uzaktan anlatmak çok zor olur ama şöyle yapmaları lazım. Ödediğim organizasyon ücreti benden çıktı, eksi. %40'ı dönem boyunca örneğin 4 taksit daha ödedim. Onlar da eksi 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 çıktı. Ben bunu örneğin bir bankaya yatırsaydım parayı alacağım döneme kadar kaç lira olur?
Evet.
Sonra onlardan aldığım para kaç lira olurdu? Ondan şimdi 1 milyon liralık diyelim bir plana girdik. Benden %10 şey istiyorsa, organizasyon bedeli istiyorsa bu 100 bin lira demek. 100 bin, 100 bin de 4 taksit ödeyeceğim ya. Şimdi birinci ayda daha başlarken Bismillah 200 bin lira ödüyorum. 100 bine organizasyon ücreti, 100 bine ilk taksit.
Doğru.
Şimdi bu 200 bin lirayı bankaya yatırdın. Sonraki ay 100 bin, 100 bin, 100 bin. Beşinci ayın başında sen bu şeyi kullanacaksın, finansmanı. Sana kaç para verecek? 600 bin lira verecek. Ben zaten 500 bin vermiştim. Belki benim 500 binim o arada 600 bin oldu.
Ne kadar oldu? Hı hı.
Aslında bana 600 bin lira değil de, değil mi? 400 bin lira verdi belki de. Dolayısıyla bunun hesabını yapacak. Sonra da o ödediğin taksitler kaç paraya geliyor? Bunu karşılaştıracak. Ama nedir? Belki bankadan finansman sağlasan sana aylık maliyeti %3'tür. Buradaki finansmanın o dönemdeki hesabına göre %4'tür, 2'dir bilemiyorum.
Evet.
O gelecekteki faiz koşullarının diğer alternatif getirilere bağlı olacak yani. Ama bana kalırsa avantajı ne?
Kısıtlama yok.
Kısıtlama yok. Yani ben bazı noktada da kredi kullanamıyorum.
Doğru.
Hı hı.
Doğru, doğru. Doğru.
İkinci konu.
Yani ben ikinci el
Avantajları var.
Evet.
ev almak istediğim zaman kredi yok yani.
Hocam amacına uygun yapılıyorsa fevkalade faydalı. Eyvallah. Yani ama bildiğim bir şey vardı. Yıllar öncesinde böyle bir şeyin
İşte yıllar öncesinde
Vardı.
uygulandığını biliyorum.
o nedenle tedbir alındı.
Evet.
Şimdi BDDK gözetiminde çalışıyorlar.
İyi yapıyorlar. Tamam, eyvallah. Geçiyorum. İyi yayınlar. Ben Ankara'da müteahhit bir firmadan